Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sefer birlikte P E S oynuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kanalıma videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çok uzatmadan video geçelim. Uzatmayalım yani. Evet, P E S oynamayı söyleyeceğim. Birisi yorumlarda yazmış ki başka oyunlar da oynamış. Futbol videoları falan da çektiğimiz. Çekeriz aslında. Ee, bu da mı şimdi? Ben Fedeko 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 ne aman arkadaşlar. Tam böyle kadromuz mükemmel. Oyunu daha yeni yükledim. Eski hesabım geri dönmüyor. O yüzden siktir hadi başla direkt. Bu kadroyla bile saplarım ben herkese. Buraya tıkladık herhalde, bilmiyorum aynen. P V P kategorisi. Şimdi çakmaya giriyorum, hepsini izle. Hemen rakip buldu. Şaşırtmaysan beni. Portekiz'le kapışıyorum. Benden gücü fazla, sıçtık. Hakmingson var, Hakmingson. Sağ bekte almış. Sapladı bunlara. <laughs> Bunda çok ses var ya. Yarrak.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Çok ses var.
Galatasaray against Portugal.
Galatasaray. Bekle. Kız kız hepsini kız. İnşallah sesim geliyordur. Şimdi Harry Kane verdi. Yarzabal. Bana Akanji. Üst pas denedi. Lionel Messi. Alexander Arnold. Alexander Arnold. Donnarumma. Oh oh. Abi, abi gel buraya. Ekmek soğan gel. Ekmek, ekmek soğan gel buraya. Oo Messi. Messi aldı. Verdi Camavinga'ya. Fed FETÖ'cü. Tövbe tövbe. Valverde şimdi. Messi. Ay, Messi mi? Ha, Messi burada. Yan, dur pardon yanlış söyledim. Şimdi Harry Kane. Kaçta adam olma. Tamam. Şey gelelim dışarı çıktı. Şimdi ben buradan şut çekmez miyim kardeşim? Esofa'ya gönderme. Çekerim bence. Oo. Ama kaleci ya. Ben şimdi buradan Alexander Arnold'da Trent'le buradan şut çekmez miyim kaleye doğru? Çekerim kardeşim. S F iki. Yo yanlış yaptım. Ben bunu bilmiyordum, unuttum. Neyse çek rövaşata. Gel gel buraya. Hop. Fethullahçı Valverde. Valverde.
Şimdi saplıyorum ya. Çok, e, rakibim elime kolaydı. Oo, koş koş koş. T T. Uzaklaştı. Ya nereye vuruyorsun sen ya? Yanlışlıkla uzaklaştırmaya bastım ya. dört numara Van Dijk. Şimdi Messi. Messi geliyor. Messi. Messi. Ankara Messi, Kara Messi. Ankara Messi, Kara Messi. Ankara Messi, Kara Messi. Ankara Messi. Gol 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 gol. Atamadım az önce. Kardeşim bastı oluyor. Amına koyayım sinirlendim ya. Nereye koyan amına koyayım sen de ya. Şimdi Liko, Messi, Erike aldı topu, vurdu, asıldı kaleye doğru. Donnarumma elinden sekti top. Valverde'den aldı. Ekmek soğan. Ekmek soğan gidiyor. Ekmek soğan.
There will be one minute added time.
Ekmek soğan. Ekmek soğan. Ekmek soğan. Donnarumma. Donnarumma tuttu Donnarumma. Bak abi. Şu Enzo Fernandez sana bir bakalım nasıl oynamış.
Please join me in wishing all the best for members of our fan club celebrating their wedding anniversary today.
Şimdi
Substitution for Galatasaray, number six, Federico Valverde.
beş dakika mı oldu? Enzo Fernandez. Baskı kurdu ama kuramıyor.
Coming on the field is number five, Fernandez.
Yamuk kuruyor. Ekmek soğan aldı. Ekmek soğan. Ekmek soğan. Ekmek soğan gidiyor. Ekmek soğan. Ekmek soğan diyor ki ben atarım. Ekmek soğan. Dışarıya ayağını. Sağdan ekmek soğan geldi. Enzo Fernandez. Enzo Fernandez demişken kardeşim. Hop. Enzo Fernandez. Ayağını. Özür dilerim. Oh. Harry Kane.
Harry Kane, ayaksız mısın oğlum? Enzo Fernandez demişken kardeşim. Vur ekmek soğan. Gol! Ekmek soğan. Camavinga. Camavinga koş Camavinga. Camavinga aldı topu. Camavinga olmadı. Alexander Arnold girdi araya. O da olmadı. Manuel Akanji. Manuel Akanji aldı. Şimdi Enzo Fernandez de. Enzo Fernandez. Ekmek soğanı bekledi. Ekmek soğanı gidiyor. Enzo Fernandez tekrardan. Enzo Fernandez. Enzo Fernandez atamadı. Oh. Vurdu tekrardan. Kim vurdu? Kim attı? Göremedim. He, Mikel Oyarzabal atmış. Kolaydı. O aldı. Asıl uzaklardan olmadı. Bir de arkadaşlar bir dahakine ne videosu çekeyim? Yorumlara yazın. Şimdi Harry Kane. Abi çek şut şunu. Abi al şunu. Camavinga alırsan gol attın oğlum. Camavinga. Onu ne avradını ne vurdu lan öyle? Hep ses niye değişti? Ses oldu. Abi seri. Abi çabuk. Oo! Camavinga. Aldı, yapıştırdı dışarıya. Haydi kaleci.
Added minutes has been indicated.
Tut işte ya. Ekmek soğan. Ekmek soğandan son bir gol. Bunu atamazsanız oyunu bırakıyorum.
Substitution in progress.
Nereye vuruyorsun ya? Nereye vuruyorsun?
Hello, attendees. This is a Lost Children's announcement.
Kim attı onu? Hangi yamak ayak o? Bu ne? O ne, otomatik otomatik olsun, ne bu? Tam dağıtılsın. Under Robertson. O senin ayağını. Sağ kanat geldi. Oo. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Yarın ne videosu gelsin arkadaşlar, söyleyin. Güle güle. Bye.